E, fe- Aa bilmeyenler mi var hala ya? Gerçi yayınlarda söylüyorduk ama Rana hoş geldin. E, bitti Facebook'ta. Hatta son iki haftadır söylüyoruz. Gerçi ekrana mı yazsaydım acaba ya? Ne olacak sonra? YouTube'da devam edeceğiz. YouTube'da devam edeceğiz. Keşke aa ekrana falan yazsaydım. Ben şimdi YouTube'a video atacağım. YouTube'a video atacağım ama e, onu da bir ne bileyim yarın öbür gün falan atarım yani. Bir gün dinlenirim. Yok şaka maka yok lan, bitti. Hayır hayır, bir Nisan'da alakası falan yok. Bayağıdır iki haftadır söylüyoruz. Facebook tamam. Emre hoş geldin abi, güven. Ee, bundan sonraki süreç YouTube'da yayınlar abi. Ben de tam ne yapacağım bilmiyorum da. Yani şöyle YouTube'da yayın yapacağız da ne formatlarda nasıl yapacağız onu ben de bilmiyorum. Donan yayınları hiç özlemeyeceğim. Bye bye Facebook. Evet. Facebook'un en azından donan yayınlarından kurtuluyoruz. YouTube'u artık istediğiniz gibi P C'den, e, televizyondan, telefondan, donmadan rahat rahat izleyebileceksiniz. Böyle bir güzelliği var. Kadriye çok teşekkürler, hayırlısı olsun demiş. Abone grubu duracak da e, siz abonelikleri yenilemeyeceğiniz için grup bir noktada yavaş yavaş şey yapacak. Kendini e, kapatacak. Çünkü boşuna buraya abonelik yenilemeyin yani. Facebook'u neden bırakıyorsun? Çünkü şey yok. E, para ve yayın saatinde, paradan da ziyade yayın saatinde anlaşamadık. Hala benden yüz yirmi saat yapmamı istediler. Ben de yapamam. seksen saat yaparsan da normalde aldığının beşte birini verelim dediler. Dedim kafam buluyorsun. E, öyle özetle. Ama bu vakte kadar helali var yani, Mark abimiz şey yaptı. Ee, Yıldızlar Partisi'ne ulaşıldı mı? Aa. Diyor ki hedef kitlen bir Yıldızlar Partisi'ni etkinleştirmek için beş dakikada bin dokuz yüz yıldız gönderdi. Teşekkür et ünlem. Teşekkür ederim arkadaşlar. Facebook tam bir hayvansın ya. Öyle şey miydi? Teşekkür et. Yok, Twitch'e geri dönmem. Yok, Twitch kalsın. Teşekkürler. Ozan Seven, dükkan kapanıyor, hesapları ödeyelim arkadaşlar demiş ilk yıldızlarıyla. Ve sevgili Emrah, ilk işim bu hesabı geri kapatmak olacak şükür. Benim gibi çalışanlar için de yayın tekrarları, kaldığım yeri bulma dertleri bitiyor. Evet evet. O konuda planlarım var. Bunları şeyde de konuşuruz. YouTube'a video çekeceğim. Orada da konuşuruz ama mesela e, yayın tekrarlarını tutmayı düşünüyorum. En azından çoğunu, eğer Let's Play serisi değilse atıyorum. İki gün sonra işte Nisan üç oldu, Ekip Gaming yaptık ya da Age of Empires yaptık. Yayın tekrarlarını tutup işte örneğin Age of Empires birinci maç Abbasi, ikinci maç bilmem ne diye diye böyle ayıracağım ben. Ya da Ekip Gaming yapıyoruz, oynadığımız oyunları ayıracağım falan.
Onun dışında YouTube özel videolar gelmeye başlayacak. Olacak yani, güzel. Neyse çocukları bekletmeyeyim, daha çayımı alacağım. Hemen şey yapalım. Hı.
Soru. Normalde zaten sen açıklamışsındır burada ama e, birkaç kişi sorarken gördüm. Hazır buradasın. Bir kere sadece burada herkesin olduğu yerde bu konuyu bir konuşalım.
Evet.
Sonrasını sen merak eden sana sorar.
Hı.
Bugün Facebook'taki son yayının.
Doğru.
Bundan sonra neredesin?
YouTube. Bundan sonra
Bu kadar.
Süper. Bana, bana da geldi, ben söylemek istemedim senden duyulsun diye. İyi
Aynen, ben de söylemek
tabii.
yaptın Koa.
istemedim. Aynen.
O zaman hadi birazcık dedikodu yapalım.
Güzel.
Öncelikle Mark Zuckerberg'le aranızdaki kavgayı anlatır mısın abi?
Evet, en son
Abi Mark, Mark abim dedi ki ya kanka dedi, ben kankam bu arada, biz öyle samimiyiz yani.
Tabii. Ben bizi biliyoruz onu.
Kanka dedi biz güzel paralar veriyoruz size. Evet abi dedim, Allah razı olsun, kesene bereket dedim. Ama yeterince reklam geliri elde edemiyoruz. Dedim abi yalan söylüyorsun, benden hep dört tane reklam geliri alıyorsun. Ama dedi biz vaktinde işte bu Facebook'un ilk hani Twitch'ten şeyleri sırasında, transferleri sırasında biraz fazla para harcamışız. Onları da bir yerden çıkarmamız lazım. Senden çıkaralım mı dedi. Yani senin <clears throat> sana verdiğimiz paradan düşelim, biz dengeleyelim.
Aa.
Dedim abi parayı düşersem ben de yayını düşerim. yüz yirmiden seksene düşerim çünkü yüz yirmi beni öldürüyor. Ben yaşlı adamım bak kankam dedim, yapma dedim. Abi dedi seksene düşerim ama o zaman gelirin de üçte birine düşürürüm dedi.
Abi.
Aa dedim Mark, yani sende iki buçuk yıllık hukukumuz var, yakışıyor mu bu hareketler dedim. Ya mırın kırın ettik, kusura bakma işte esnaflık halleri falan dedi. Dedim o zaman yapacak bir şey yok kankam.
Bize gelişi bu kadar falan değil mi?
Sonra biraz arttırmaya çalıştı ama dedim yok, bende bir şeyler kırıldı Mark. Ben artık YouTube'a geçeceğim, böyle rahat rahat geniş geniş e, yayın yapacağım dedim.
Ben teşekkür ederim.
YouTube'un şeyi yok ama değil mi?
Sorumun cevabını aldım.
Ee, bir hani gel
Hı.
Teklif.
burada, gel burada bizim şey yayıncımız ol muhabbeti yok yani.
Yok.
Oraya kendin gidiyorsun.
Tabii tabii.
Hiç kimseye mi yok abi peki YouTube'da?
Hiç kimsem yok, sana mı yok?
Türkiye'de yok. Türkiye'de yok YouTube'un.
Türkiye'de yok.
Türkiye'de Facebook ve e, Twitch, bir de işte Çinliler teklif veriyor.
Hmm.
Yani YouTube'un YouTube biraz
Hmm.
Aynen.
da hani canlı gaming tarafında hala çok abanmıyor. E, Türkiye'de de şey ya hani düzeni kurulu zaten, anlatabildim mi? Niye para versin? Biraz öyle bir durum var.
Kuru, kurulu düzenimiz var diyorsun abi.
Hmm.
Abi bir şey diyeceğim bu arada. En azından Mark abimizle konuşabiliyorsun. Bu Jeff Bezos hiç konuşmuyor bizle.
Doğru.
İşte neden Twitch'e dönmedim de YouTube'a gidiyorum, oradan anla yani.
O belli evet. O evet,
Evet.
Evet.
o belli. Peki abi mesela YouTube'a gidişinle beraber patlar mı böyle ara, ilerleyen zamanlarda toparlayınca mesela katılı özel bir olaylar falan? Bence yakışır senden.
Sen galiba benim soyunmamı istiyorsun değil mi?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Az önce konuşuyordum.
YouTube'da soyunuluyor mu?
Katılı özel soyunuyor.
Keşke.
Öyle mi?
Hı hı.
Şey mesela seviye
Gerçekten mi?
on lira gelin.
beş, seviye beş şeylere özel, abonelere özel
<gasps>
Öyle
Ben var ya bir şey söyleyeyim
Abi
şeyler var mı?
mi?
bende üç,
İçerikler.
Olur.
üç seviye var. on lira, yirmi beş lira, yüz lira. on lira verene on liralık soyunurum. yirmi beş verene yirmi beş, yüz verene yüz liralık soyunurum.
Abi on lira nasıl soyuluyor?
Bu arada yüz liraya
Çorabımı çıkarıyorum.
Bir dakika.
hayatta.
Ne yapayım? Ayağımı görürsün.
Ha aynen. yüz aa.
Abi o bazıları için o yeter bu arada. Bence o yirmi beşlik yap.
Evet. Evet.
Vay yani nasıl fetişiniz varsa artık
Onu
Ben var ya Tuna abi, ben tıklanacağımı bileyim, yemin ediyorum OnlyFans'a girerim.
ona göre hizmetimiz şeydir. Tam onu diyecektim. Baktım tutuyor zaten, YouTube'u da bırakıp OnlyFans'a geçiyorum.
Gerçekten öyle.
Evet.
Oranın nimetlerinden de faydalanmak isterdim yani.
OnlyFans'ın nimetlerinden mi?
Ah be kardeşim.
Tabii abim.
Maddi nimetlerden bahsediyoruz değil mi?
OnlyFans'ın nimeti olmak isterdim ben.
Ha, ya da. Ama biz olamayız.
Sana et muamelesi mi yapsınlar isterdin?
Ne gibi içerikler sunardın
Bana
Yapsınlar abi.
Alp? Ne gibi içerikler
uyar abi o kadar paraya.
Yapsınlar.
sunardın Alp?
Buyur yani.
Bak garanti mesela şu anki gelirinin altı katını kazanıyorsun.
Efendim abi? Altı kat.
on bin dolar.
Abi sıfır
Oo!
on bin dolar.
çarpı altı al, bende sıfır kalıyor gene.
Var. Ah, neler diyorsunuz abi siz?
Yo yo.
Ama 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 ne vaat ediyorsun?
Direkt diyor ki Alp sana on bin dolar versin Koa.
Gaming, gaming içerik olmaz.
Hiç fark etmez.
Ne gaming abi?
Ne istiyorsa.
OnlyFans'ın içeriği gaming değil ki. Bana şu an kazan, bana on bin dolar verecekler.
on bin dolar ne abi?
OnlyFans'ın suyunu kuruturum.
Ne yapabilirsin lan?
Ne?
<laughs> on bin dolar için.
Neler yaparım abi?
<laughs>
Aylık değil mi bu arada bu?
on bin.
Aylık aylık tabii.
Her ay. Hiçbir şey yapma, yani hiçbir şey yapmadan dedim OnlyFans'a fotoğraf atacağız öyle birkaç tane.
Hiçbir şey yok olur mu? İki günde bir nude atacaksın.
Olur mu canım?
Atarım manyak.
Tamam o ya hiçbir şey dedim abi o olur tamam. Ben başka hiçbir şey
Abi her güne özel. Hiç fark etmez.
Her her güne özel günaydın fotosu mu?
fark etmez.
Evet.
Yani her vakit bile
Olur.
Başka?
atabilirim.
Ha?
Başka video?
Abi şimdi ayrıntılarını söyleyemem de videoda atarım tabii canım.
Peki ben o zaman şunu
Oğlum çalmayacağım lan, merak etme. O senin iş
Ha.
soracağım.
politikan.
Tamam.
Kendinize değer biçecek olsanız iki günde bir nude attığınız bir e, piyasada ne kadar değer biçerdiniz? Ya sizin nude'larınız ne kadar? Bilmeyen için nude çıplak foto arkadaşlar.
yüz dolar.
Kaç para eder yani?
Ben kendime alıcı gözüyle bakamıyorum.
yüz dolar hadi o da ayıp olmasın diye.
Bak.
Ben de.
Ben de ne
Ben de bu arada.
Çünkü ben kendimi her gün gördüğüm için, her gün gördüğüm bir şey olduğu için çok bir şey gelmiyor yani normalim.
mantıklı. Ama en azından ne mal olduğumu da biliyorum mesela. Yani ne etmeyeceğimi biliyorum abi mesela. on bin dolar etmeyeceğimi biliyorum. O yüzden ona çok yükseldim.
Evet.
on bin dolar hiçbirimiz etmeyiz bu arada.
Evet.
Evet on bin dolar.
Evet.
Yani.
Buna katılıyorum.
yüz elli bin lira.
E, bu fanteziden vazgeçtiysek o zaman tekrar oyun oynamaya dönebiliriz bence.
Evet. Bence de abi.
Evet, dönebiliriz.
Olmadı arkadaşlar. Nude işi yattı bizden
Oh be.
Denedik, denedik,
Ah be.
yürümüyor yani.
hızlı bitti.
Çabuk yükseldik.
Kısmet. En azından bir
Alp,
Hızlı çöküldük.
düşündük yani.
Alp ama iyi kazandı. Kısa zamanda bir iyi kazandı Alp orada.
Vallahi kazandım. Bir on bin dolarları gördüm.
Altı katı iyiydi.
Evet.
Ah şu anda bir tadım kaçtı. Annem salla ya ben sallama çay yapıyordum ama Kıbrıs'tan özel İngiliz çayı almıştım bu iş için abi. Normalde sallama çay içmem ya.
Aa.
Hı hı.
Annem gitmiş X bir Türk markayı koymuş. Çok tadım kaçtı şu anda. Çünkü Türk sallama çayı içilmiyor abi. Neyse.
Öyle onu paylaşmak istedim.
Olsun abi.
Zengin dertleri, siz çok şey yapmazsınız da. Öyle yani. İngiliz olmayınca sallama çay içemiyorum ben.
Gerçekten. Abi Kıbrıs'a gidip de yani İngiliz çayı mı aldın sen
İnanılmaz.
Hey ya, tek gerizekalı benim.
de gerçekten? Alınacak yani.
Herkes fiskiler, rakılar, bilmem neler, cinler, tonikler.
<chuckles> Evet yani.
Ben diyorum abi ver. Oradan Ahmat tea ver.
İngiliz çayı.
Oradan Winnipeg bilmem ne tea ver. Oradan bıncık çayı ver. Millet yemin ediyorum viskiye miskiye falan böyle üç yüz lira harcayıp çıkıyor Kıbrıs ya. Ben çaya dört yüz altmış lira verip çıktım. Sıçayım ben böyle vizyona yani.
Abi kaç? Oo. <chuckles>
dört yüz altmış liralık çay aldım lan ben Kıbrıs'tan. Geri zekalıyım ben.
Oha Tuna abi. İyi seni bu arada ba- şey, bagaj falan ararken çevirmemişler bu çayın içinde bir şey var mı diye.
He.
O kadar çay ne yapacaksın derler adama.
<laughs> Bir şey değil mi? Evet ya.
<chuckles>
Hangi, hangi gerzek yani beş yüz liralık çay alır, o da ayrı bir konu ama öyle yani. Bizde de böyle.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.